Merhaba arkadaşlar, yeni bir günden herkese. Biz yine Zeynep ablamdayız. Şimdi de kahve içmeye geldim. Zeynep'i okula bıraktım. <laughs> Zeynep ablam ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Şöyle göstereyim. Elim çıktı. Bir saniye. Şöyle Zeynep ablam sunum hazırlamış sağ olsun bize, bardaklarını sevsinler. Çikolatalar, kahveler. Evde işler bizi bekler ama şöyle küçük bir mola verelim. Birazcık dinlenelim. Daha sonra kaldığımız yerden tam gaz işlere devam ederiz. Soğutmadan içelim şimdi, bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Ben şimdi eve geçtim. Zeynep abla da kahvelerimizi içtik. Ay bir an masa sallandı. Telefonda sallandı. Eve geçtim. Kargodan aradılar. Kargom geldi. Size şöyle göstereyim. Şöyle bir kutusu vardı. Bayağı bir büyüktü. Dayanamadım tabii, sabredemedim. Hemen açtım. Ben şöyle bir saklama kapları aldım. Bir şöyle boyu var. Size de göstermek istedim. Belki fikir olur. Siz de almak isterseniz. Bir şöyle boyu var. Bir de hepsini dizdim şu an buraya da. Şöyle boyu var. Kapağı da şöyle vakumlu gibi. Şöyle göstereyim. Şöyle 3 boy. Böyle şöyle şöyle. Şunları düşündüm, mercimek, bulgur falan, pirinç koyarım diye. Şunlara da şehriye, tarhana. Şuna da baharat tarzı da koyulabilir. Başka daha az bir şeyler olursa onlar da koyulabilir. Öyle düşündüm. Eğer şey yaparsa şuradaki, şöyle göstereyim. Şuradaki dolaba <laughs> oldu. Şuradaki dolaba düzenleyeceğim inşallah. Niyetim öyle. Yani düzenli bir şekilde dursun. Bir de şöyle boyunu şöyle ayarladığımda arkadan öne doğru en azından neyde ne var görebilirim. Bunu da görüp ne olduğunu anlamak için çok hoşuma gitti. Şöyle etiketler vardı. Etiketler yanında hediyeydi. İşte kırmızı mercimek, yeşil mercimek, pirinç, makarna, erişte, bulgur, ince bulgur, kuru fasulye gibi gibi gidiyor. Şurada da yazıyor kahvesi, nane, kırmızı toz biber, susam, zerdeçal, baharat tarzı şu küçük olanlar içinde. Şöyle etiketlerini göndermişler yapışkanlı. Ama tabii önce güzelce bir yıkayacağım, kurulayacağım. Daha sonrasında malzemelerimi yerleştireceğim. Yerleştirirken de olmadık çekerim, biraz gösteririm size neye ne koydum, nasıl oldu diye. Hem size de bir fikir olur. Ben bunları 200 liraya aldım. Geçen hafta sipariş vermiştim. Şimdi baktım biraz artmış fiyatı ama indirimde almıştım ben. O zaman bir indirime girmişti. Trendyol'dan aldım bu arada. İndirime girmişti. Ama indirime denk getirirseniz bence de alın. Şöyle görünüşü güzel. Plastik ama şey sert plastiği var.
Güzel olur diye düşünüyorum. Bir yapayım. Biraz kullandıktan sonra yine fikrimi söylerim bu konuda. Ama kapakları falan sağlam. Vakumlu şöyle güzel kapanıyor. Görüntüsü de hoşuma gitti benim. Size de fikir olsun istedim. Tabii ben size göstermeyi düşünüyordum açarken ama sabredemedim. Hemen bir gazla açtım. İnşallah güle güle kullanırım. Herkese merhaba. Yeni bir günde. Anca açılış yapabildim. Kahvaltı yaptık. Bulaşıkları topluyorum. Birkaç gündür bir koşturma gidiyor. Bir hareket, bir bereket maşallah. İşte bereketlilik. Ne dışarının işi bitiyor, ne evin işi bitiyor. Vallahi bu ev işi bir bende mi bitmiyor. Herkes de mi aynı bilmiyorum ama bitmiyor yani. Hiç şöyle bir oturup ben normalde el işi yapmayı falan çok severim. <laughs> Hayır, hemen de dertte yanmaya başladım. Bu arada nasılsınız? <laughs> İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim herhalde galiba. İyiyim, iyiyim. İyiyim. Bu dolabım şu taraftaydı. Biraz önce söyledim ya, şimdi buraya aldım. Aldıklarım da bunlardı bakın. Hepsini üstüne de etiketini yapıştırdım. Daha arka tarafında da var. Şöyle irmik bir tane daha var. Bir kat daha var. Şöyle güzelce yerleştirdim. İşte pasta malzemesi bir şeydi. Onları da buraya yerleştirdim. Şöyle gösterebilirim size. Şöyle. Tavuk bulyonlarım da burada. Şunları da geçen gün salı pazarından almıştım. Daha fırsat bulup da kek yapamadım. Çocukların çantasına falan güzel olur diye düşünüyorum. Kendimiz de yeriz. Çocukların beslenmesine de koyarım okula. Şurada çayım falan var. Burada kayısı çayı falan. Şunu da elime geldi koyuvermiştim. Zeynep'in sulu. Şuraya da saklama kaplarımı koydum. Buraya bunları koydum. Şurada tencerelerim falan var. Öyle bu dolabımı yerleştirdim. Buraya geçirmemin sebebi biraz da şey oldu. Hani bu nasıl söyleyeyim. Ocağa daha yakın. Buradan alması etmesi daha iyi olur. Elimin altında olur diye. Bu tarafa geçeyim de ayrıyetten şuraya mikrodalgamı üzerine koydum. Bu da ekmek sepetim. Mikrodalgamı üzerine koydum ki şurada kablo var. Hem daha iyi uzanır hem şu tezgahın üzeri birazcık açılmış olur. Daha tezgahımı falan silmedim. Dediğim gibi bulaşıkları toplayacağım. Burayı da Şöyle şeyleri yaptım. Büyükleri koydum. Mercimek, bulgur, pirinç var. Makarnam, eriştem de burada. Elimin altında. Hatta şunun devamını yıkadım. O da burada. Onlar da şimdi şey yapacağım. Baharatlarımı koyuyorum. Onların üzerine de baharat etiketleri var. Onları yerleştireceğim. Bunların küçüklerine baharat koymak istemedim. Bunların küçüklerine Hindistan ceviziydi. Ne bileyim. Daha başka şeyleri koydum. Da şimdi dolaplarımı falan sileceğim. Önce bugün buzdolabını falan halledeyim. Herkese merhaba arkadaşlar. Biz yine dışarılardayız. Ha, bir kahkaha sesi geldi bir yerden. Bize güldüler sandım. Serpil'imle şimdi geldik ırmak kenarına.
Terapi yapıyoruz.
Terapi yapıyoruz. Stres atmaya geldik. Irmağa doğru doğru açacağız. Sonra tekrar işlerimize devam edeceğiz. Çocukların okul alışverişi var. Onun için çıktık. Şöyle göstereyim size de. Hava da çok güzel, geldik. Şurada da kafeler, mafeler, zırttık pırttık var. Genelde turistler oturuyor buralara da.
Çünkü bira ikram.
Ne ikram?
Bira. Bizim Türkler gündüz bira içmez ırmak kenarına karşı.
İkram mı? Parayla değil mi de?
Ya parayla da hani.
Ha.
Genellikle bira içmek için geliyorlar. Irmak kenarına karşı.
Neyse biz de şey yedik. Dondurmalı helva yedik.
Helva. Evet.
Söylemesi ayıp. İyiydi, güzeldi.
Söyledik ama.
Söyledik ama. Neyse, yiyecek olanlara fikir olsun, güzel oluyor.
Yalnız Zeynep abla gelmediğini videoyu izleyince.
<laughs> Aynen, izleyince. Videoyu izleyince Zeynep abla gelmedi.
O ne oldu? Ben siz helva mı yediniz diyecek.
<laughs> İnsan bana da getirir diyecek. Buradan hep bizi duyacak.
Evet.
<laughs> İnsan bana da getirir bir kase diyecek.
Kulakları çınlasın.
Biz de diyeceğiz. Bize dondurması erir diye getirmedik Zeynep abla, sen de gelseydin diyeceğiz.
Biz evde yapalım, sen evdekini yedin.
Aynen öyle diyeceğiz. Tamam o zaman hemen yapın diyecek o da.
O da 3 gün bekleyecek. Helva nerede? Helva nerede?
<laughs> Güzel bir. Neyse bakalım, biz yavaştan şuradan bir kalkalım. Bir de susadım, bir de susadım. Gidip bir su alalım. Ondan sonra
Diğer ırmağa geçelim.
diğer ırmağa geçelim. Orada da soda içeceğiz. Planları yaptık ama önce biraz işlerimizi halledeceğiz. Yine açarım. Ne dedin anlamadım. Bu Manavgat'ta da her yerde köprü var değil mi?
Bir tane daha yapılıyormuş.
Ha, bir tane daha yapılıyormuş. Bugün bir de Göksel geliyormuş buraya konsere de. Kültür merkezine gelse gideriz. Göksel'in konseri varmış bugün.
Var mı?
Bak burada da köprü var. Azıcık tümsek olan yere köprü yapılıyor. <laughs> Değil mi? Şimdi de nereye gidiyoruz Serpil? Fotoğrafçıya. Bura nere? Kedi evi. Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar. Vallahi biz hızlı bir geçiş yapmış gibi olduk videoda ama yapılacak bir şey yok. Eve geldik. Çok şükür şimdi evdeyim. Zeynep de okuldan geldi. Serkan işten geldi. Daha sonrasında biz bir güzel karnımızı doyurduk. Yemeğimizi yedik elhamdülillah. Şimdi bir çay faslı başlayacak. Çocukların ödev faslı başlayacak. İnşallah onlarla uğraşacağız şimdi. Videoyu da öylesine kapatmak istemedim. Vedalaşmak istedim. Valla bayağı yorulduk zaten. Yoğundu bugün. Onları da bir atlatalım. Bir güzel uyku çekmek istiyorum. Şu an yüzümden de belli oluyordur. Bir koştur koştur. Çocukların kitabıydı, oydu buydu. İyi uğraştık. Daha da bitmedi alışveriş. Daha da bitmeyecek gibi görünüyor. Biz herhalde 15 tatile kadar git gel yapacağız çarşıya çocukların kitabı yüzünden. Ama hayırlısı olsun inşallah, tek okusunlar da. Ona da razıyız biz.
İnşallah okuruz.
İnşallah anne. İşte böyle biz de. Şimdi bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda inşallah görüşürüz. Bu video birkaç günü birleştirmiş gibi oldu. Anca toparlayıp yapabildim, çekebildim. İnşallah beğenirsiniz. Eğer like atarsanız, yeni gelen arkadaşlarımız da hoş geldi bu arada. Like atarlarsa, like atarsanız, hepiniz abone olursanız çok mutlu olurum. Zil açmayı da unutmayın bu arada. <laughs> Abone olduğunuzda. İnşallah bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.